Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynayacağız. Bu arada yeni, yeni düşündüm. Bu arada siz oynamadan ya birlikte oynamadan önce ben bayağı oynamıştım. Şimdi aklıma geldi döner efsanesi. Arkadaşlar bu arada güne başladık. Ya arkadaşlar niye bu başladı böyle? Neyse. Burada iki tane yapıyorum. İki elim var. Tamam aslında şu. Arkadaşlar ben niye böyle? Arkadaşlar neyse. Zaten patates kızartması da pişti. Bu arada az önce oradaki dürüm yapınca pişirmeyi aldım. Yanda şöyle. Hatta gösteririm isterseniz. Bakın pişiyor şu anda. Hemen pişsin. Burada bu ne nedir? Niye geldi? Heh. Okey. Al be nine. Wow. Ya baba. Neyse bu yine daha fazla. Niye atmış be? He, pişmedi diye çok fazla. Pişsin. Ya bu dede niye geldi şimdi? Arkadaşlar bu arada birazdan bir daha video çekme ihtimalim var. Niye bu bir altın verdi? Neyse. Bu arada biraz patates pişireyim biraz. İki elimi kullanıyorum şu anda. Ya bu dede bu oğlana vereyim ya ben. Kare oğlan. <laughs> Kel oğlan da değil, kare oğlan.
Patatesler de bitiyor, neyse alacağız. Aldık. Bu arada paramızı biriktireceğiz ve bugün bir şeyler alacağız. Vallahi bilmiyorum. Böyle bu arada pişmiş. Ben niye sizinle konuşurken, neyse abimize verelim. En çok bu acıkmış. Tamam da abi sakin ol da dede. Aha tam yıldız oldu. Aman tam kalp oldu. Tam da dede pişiyor, bir dakika. Dede pişiyor. Dede. Dede. Bir tane boşuna yapmışız o zaman.
Ne istersen.
Burada bunu da yapalım. Tamam. Burada olmuş. Arada bu video bayağı uzun olacak gibi gözüküyor. Bu arada gün bitiyor gibi. Hatta bir yandan bunu yapayım. Ya çok bitmedi ama olsun. Kim istiyor? Oha. Arkadaşlar bitti günümüz. İlk günümüz bitti. Gün bitti. Oha 66 6 müşteri. Neyse. Arkadaşlar bakın. Size bir şey göstereceğim. Bugün arkadaşlar bugün sizlerle ya bunu almak aman bunu
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Patates kızartma gelişmeniz gerekiyor.
arkadaşlar ya bunu alabiliriz ya da bunu alabiliriz.
Patatesleri daha hızlı nasıl serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Ya arkadaşlar bunu alacağım ben ya. Ama şimdi değil.
Çalışanınızı eğitime
Neyse.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak. Arkadaşlar o kacı da varsa kafayı yersin.
Arkadaşlar reklam çıktı ya.
Hocam kartlarımız ne alemde?
Reklam çıktı. Bu arada top topa reklam yapmıyorum. Hey, oradan seyircilere sesleniyorum. Şu anda top topa reklam yapmıyorum. Şu an zaten topun Allah cezasını versin. Lan niye ben bunu söyledim? Şimdi seyirciler de gidip top topa top top taş, lan ne top topu ya? Ben ne diyorum? Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahakine bir daha yaparım. Bu video gene döner efsanesi oynarım ve bye bye. Arkadaşlar son şeyi söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi yapalım. Bye bye.